Şimdi sana komik video atıyoruz, niye izlemiyorsun ya? Bilmem ne. Sonra yayını kapatınca falan. Neyse.
T L'lik yardım paketinden yararlanabildiniz mi efendim?
Bakınız, şu anda görüştüğünüz kişi, hani biz Ankaralılar şöyle de söyleriz, senden öte bir sen var ya, onunla birleşmiş bir kişiyle görüşüyorsunuz. Şu an isteğim dünyadaki koronavirüsünü durdurabilirim. İster misiniz? Ben iki bin beş yılında beyin sarsıntısı
İsterim, isterim. Dur dur, dur dur. Spora gitmek isterim.
geçirdim. Beyin doktoru hastanede beynimin içinde canlı canlı, mesela beni görüyorsun ya, canlı canlı iki kişi.
Senin kafana çekeyim.
İkiz beynimin içinde. Köydeydik hocam, tamam mı? <laughs> Böyle teyzemin e, somyasını taşıyorduk yukarı doğru.
<laughs> Ee?
Yukarıdan böyle gözlerimle gördüm. Bir şimşek çaktı.
Allah Allah.
Ve hayatımda ilk defa bayıldım. Ambulansla hastaneye gittim. <laughs> Beyin filmim
Kero alışkınsın bayılmaya ya. Kero'yla her karşılaştığımızda bayıltıyorum Kero'yu da.
çekildiğinde beynimin içinde canlı canlı. Beni eğer görmek istersen Kaya Otel'de kalıyorum. Görüyor musun?
Nasıl geçti abi tatil?
Ne tatili?
Burada tatil yapmadın mı?
Ben insan değilim ki. E söyledim size, ben yukarıdan inme biriyim.
Ne anlamda?
Bütün dünyadaki gizli servislerin her şeyini bilen biriyim. Ve polis de bunu biliyor. Şu anda görüştüğüm kişi herkesi idare ederim.
Berat Albayrak tanıyor musun?
Sen Berat Albayrak'a git, sen Sinan Arık'ı tanıyor musun de, o beni tanır. Beni bilmeyen yok ki. Şu anda görüştüğünüz kişi bir ruhla görüşüyorsunuz. Ben iki bin beş yılında yukarıdan aşağı indim. Böyle normal böyle duruyoruz değil mi? Şimşek çaktı. Buradan böyle geldi, gördüm böyle geldi geldi girdi. Ondan sonra hastaneye bir gittik, baktık. Beynimin içinde canlı canlı birisi. Yalan dünya yalan imiş. Sözlerini yazanlar kimler?
Kim efendim?
Yukarıdan gönderilen.
İlham mı?
Yani İlhan dediğin ne demek ilham? İşte yukarısı.
Bir yerin.
Ben burada öğrenci.
<laughs>
Bir saniye beyler, müsaade eder misiniz?
on iki saat sonunda Rus. <laughs>
Tabii ben de Hollanda'dan geliyorum.
Hollanda'dan mı?
Hollanda'dan geliyorum.
Almanya'dan geliyorum abi.
Bir, bir diğer Nemeteçi. Aşağı yukarı sekiz tane dil biliyorum. Dünyayı da dört beş kere döndüm, dolaştım bütün ülkeleri. Fakat kendi ülkemizde eksik olan bir şeyi bildirmek istiyorum. Tatlı dile, güler yüze. Hocam hangi restorana gidin, hangi herhangi bir kafeteryaya gidin, böyle ser, servisler böyle yapılıyor.
Öyle abi.
Ne ya? Aa, lütfen oraya dikkat edin. Bunu yapma, onu yapma. Böyle böyle söylenir mi ya? Tatlı dil, güler yüz. Müşteri ne yapar? Hemen ertesi gün gene gelir değil mi?
Lütfen takar mısınız pandemi şeyinizi? E ne oldu? Bak anlamıyorsunuz. Bak tatlı dilden anlamıyorsunuz.
Yukarıdan inme birisi.
Bir de kardeşim sana bir şey söylüyorum.
Ayağına eğer plastik giyersen, ayakların yere değmezse koronayı
Bu millet senden çok çok akıllı. Sen
yukarı dua ediyor. Ben yukarıdan inme biriyim. Sana bir dünya sırrı veriyorum delikanlı.
Dayı bak şimdi.
Sana
Yani bu abi niye uğraşıyorsun ki? Adam deli zaten amına koyayım yani. <laughs> Deliye akıl vermeye çalışıyor yani.
bir dünya sırrı veriyorum delikanlı.
<laughs> Oğlum çok iyi ya. Kaç olduk lan?